Kral akşam 10-11 alı sağ maçım var yazıyorum seni. Kanka ben bacağımı kırdım altçıda. Bir şey olmaz oğlum kaleyi geçersin. Kemal abi gözünü seveyim bir sefer pompalı tüfek getirme maçı. Adam çalım attı diye ateş edilir mi ya? Kardeşim nasılsın? Oğlum Seda beni aldatıyormuş lan. Oğlum çok üzüldüm lan. Akşam alı sağ maçım var gelir misin? <laughs> Olur ya. Tamam yazıyorum. Alo kimsin? Kardeşim numaranı rastgele çevirdim. Akşam 10-11 alı sağ maçım var gelir misin? Olur. Adamsın. Erkan ne yapıyorsun lan? Erkan yoğun bakımda benim babasıyım. Evet. Amcacım, akşam alı sağ maçımız vardı bir sorabilir misin acaba? Gelebilir mi? Oğlum Erkan'ı kaybettik. Evet. Gelemez o zaman. Amcam sen gel o zaman. Hem moral motivasyon olur. Eyüp abi gözünü seveyim halı sahibi kundurayla ile gelme. Ben sana krapon çözeceğim. Kanka ben şehir dışındayım ama gelirim. Neredesin lan? Van'dayım Van'da. Tamam oğlum atla uçağa gel işte. Yavrum yarın 10 Oğlum alayım. benim düğünüm var yarın. ben onu unuttum kanka ben. Neyse ertelersin düğünü. Hasan amcam akşam halı sahi maçım var geliyorsun değil oğlum, mi? Oğlum haberin yok mu ben felç geçirdim. Komple mi? Komple. Gelemiyorsun o zaman. Aslında var ya seni kaleye komple yatırsak top da geçmezdi ama. Neyse geçmiş olsun. Geliyorsun lan değil mi Yok akşam? kanka ben gelemiyorum. Yo, no, hanım izin verdi? Lan ben izin alacak adam mıyım? Allah belanı ben kanka. Ha, anlaşıldı anlaşıldı. Sinan geliyorsa ben gelirim kanka. Oğlum Sinan'sız maç olur mu? İlk onu aradım zaten geliyor. Tamam yaz beni. Tamam hadi görüşürüz. Sinan öldü demeyeceğiz o zaman